Charlie Chaplin sessiz sinemanın duayenlerinden birisi, belki de birincisi, seyircilere bir gün bir şaka yapmış. Ve herkes gülmeye başlamış. Yani Charlie şaka yapar da gülünmez mi? Gerçekten gülmüşler. Ama aynı şakayı tekrar yapmış. Bu sefer salonun yarısı gülmüş. Aynı şakayı tekrar yapmış, salonun %25'i gülmüş diyelim. Aynı şakayı dördüncü kez yapınca salondan çıt çıkmamış, hiç kimse gülmemiş. Bunun üzerine Charlie şu harika sözleri söylemiş arkadaşlar. Demiş ki, aynı şakaya defalarca gülemiyorsunuz. O zaman neden aynı şey için tekrar tekrar ağlıyorsunuz?